Demek resti çektin amcaoğlu ha. Anahtar.
Vallahi amcaoğlu öyle oldu. Zaten işler de iyice zıvanadan çıkmaya başlamıştı. Belki de en baştan böyle olması gerekiyordu ama...
Oğlum sen nereden bileceksin? Biz demedik mi zaten sana git diye? Ne diyeceğim? Ya yakında baba olacağım. Hı? Ya acaba direkt kesip atmasa mıydın?
Yok amcaoğlu hiç o konudan yana endişen olmasın. Yürüyeceksin. Duracak sıklı beraber.
Bundan sonra yani hep beraberiz öyle mi amcaoğlu? Güzel be. Vallahi.
Ay aman Allah ayırmasın. E, ne yapacaksınız şimdi peki?
Bakalım o da sağ olsun yardımcı olacağız dedi. İşte haber bekliyoruz ama.
İnşallah, inşallah hayırlı haberler gelir.
İnşallah. Ya, ya biz uçan araba yaptık. Uçan araba oğlum zor başardık biz. Geriye onu geliştirmek kaldı.
Ya geliştirmez miyiz amcaoğlu ya Allah aşkına? Gerekirse var ya seminerler düzenleriz. Böyle yeni...
Ya amcaoğlu bak bir düşünsenize ya. Böyle yanımızda bir sürü insan var. Böyle icatlar falan devam ediyor.
Hı.
Cemile yengemle Dilek geliyor ziyaretimize. Yanında bizim çocuklar. Bahçede böyle bıcır bıcır koşuşturuyor. Ha, nasıl olur? Çok iyi olmaz mı?
Saydıklarından daha fazlasını yapalım. Gene de yapalım amcaoğlu. Gece gündüz çalışalım bunu yapalım amcaoğlu. Bu hayatta başka neyim kaldı ki ya?
Oğlum var oğlum. Şşş.
Amcaoğlu.
Tamam. Müsaadenizi.